İnsanlığın varlığını sürdürebilmesine yönelik endişeler gün geçtikçe artıyor. Bu noktada korunması ve geliştirilmesi gereken alanlardan birisi de tarım olarak görünüyor. Günümüzde düzenli olarak değişen koşullar altında gelişebilmesi için tarım endüstrisi tamamen bilimle iç içe geçmiş durumda. Araştırma enstitüleri, sahip oldukları yüksek teknoloji, alanında uzmanlaşmış ekipleri ve Ar-Ge çalışmaları ile tarımın geleceğini belirleyenler arasında en büyük rolü üstleniyor. Tarımın Hitlerinin yeni bölümünde her biri farklı ülkelerde ve farklı alanlarda uzmanlaşmış, dünyada öne çıkan 10 tarım enstitüsünü sizler için derledik. Listemizde Wageningen Üniversitesi ve Araştırma Merkezi ilk sıraya yerleşmeye hak kazanıyor. Hollanda'da bulunan Wageningen Üniversitesi ve Araştırma Merkezi, bitki bilimleri, hayvan bilimleri ve gıda teknolojisi alanlarındaki uzmanlığıyla tanınıyor. QS Dünya Üniversite sıralamasına göre tarım ve hayvancılık alanında dünyanın en iyi üniversitesi olarak yer alıyor. Boşuna listenin başında değil. Eğitimlerinde ve araştırmalarında 3 temel alana odaklanıyor. Gıda, yem ve biyobazlı üretim, doğal kaynaklar ve yaşam ortamı, toplum ve refah. Üniversitenin 2024 sonuna kadar 5 araştırma programı ve 6 yatırım programı belirlediği bilgisi ise heyecan uyandırıyor. Hollanda'dan çıkıp Çin'e varıyoruz. İkinci sırada Çin Ziraat Üniversitesi konumlanıyor. Tarımsal biyoteknoloji, mahsul bilimi ve tarım ekonomisine güçlü bir şekilde odaklanan Çin'in önde gelen ziraat üniversitesi olma özelliği taşıyor. Tarım Bilimi ve Biyoteknoloji Fakültesi, Tarım Bilimi, Mahsul Genetiği ve Islahı, Entomoloji, Meyve Bilimi, Bitki Patolojisi, Bitki Koruma ve Karantina, Tohum Bilimi, Sebze Bilimi gibi saymakla bitmeyen bir bölüm yelpazesi içeriyor. Hem de Çin'deki tarımsal eğitim ve araştırma alanındaki en önemli kütüphanelerden birisine ev sahipliği yapıyor. Koleksiyonlar hem 1.7 milyon ciltten fazla kağıt belgeyi hem de 1.47 milyondan fazla elektronik belgeyi içeriyor. Gerçekten inanılmaz bir arşiv. Geldik belki de en çok bilinen enstitüye. Üçüncü sırada Kaliforniya Üniversitesi Davis Kampüsü sizleri karşılıyor. Genetik araştırmalardan sürdürülebilir enerji çalışmalarına kadar onlarca farklı alanda yüzlerce araştırmanın yürütüldüğü Kaliforniya Üniversitesi Davis Kampüsü'nün araştırma merkezleri en son teknoloji olanaklarına sahip olmakla beraber geliştirdiği teknolojiler ve ürünlerle insanların yaşamına doğrudan etki ediyor. Tarım ve Çevre Bilimleri Koleji'nin bir parçası olan Tarımsal Sürdürülebilirlik Enstitüsü ile günümüzün en acil sürdürülebilirlik zorluklarından bazıları için bilime dayalı çözümler yaratmaya odaklanıyor.
Sarmaşık Ligi üyelerinden Cornell Üniversitesi listemizde 4. sıraya sarılıp bırakmıyor. Üniversitenin arazi hibe misyonu, devletin, milletin ve dünyadaki yaşam kalitesinin iyileştirilmesine yardımcı olmak için tüm bilgi alanlarında katkı sağlama taahhüdü içeriyor. Cornell Üniversitesi'ndeki 7 lisans kolejinden biri olan Tarım ve Yaşam Bilimleri Fakültesi, ABD'de türünün en iyi koleji olarak kabul görüyor. Hatta yakın zamanda başlayan çalışmada New York'un tarım endüstrisi için kritik önem taşıyan özel mahsullerde sürdürülebilir hastalık yönetimine odaklandığı da biliniyor. Dünyanın bir ucundaki Melbourne Üniversitesi listenin tam ortasına yerleşiyor. Melbourne Üniversitesi, tarım ekonomisi, gıda güvenliği ve tarımda iklim değişikliğine uyum gibi alanlardaki araştırmalarıyla tanınmakla kalmıyor. Dronlardan robot mandıralara kadar yüksek teknoloji ile donatılıyor. Avustralya ekonomisi için hayati önem taşıyan, 1.6 milyondan fazla işi destekleyen, kırsal ve bölgesel toplulukların en büyük işvereni olan bir sektör için yeni nesil çiftlik oluşturmaya, gıda girişimcilerini ve endüstri liderlerini yetiştirmeye odaklanıyor. Söylemeden geçmeyelim. Üniversite bünyesinde araştırma görevlisi Dr. Lemont, araştırmalarıyla Yükseköğrenimde Sürdürülebilirliği Geliştirme Derneği tarafından 2023 yılında Sürdürülebilirlik Ödülüne layık görüldü. Tabii ki önde gelen kuruluşlardan Uluslararası Pirinç Araştırma Enstitüsü 6. sırada listemize dahil oluyor. Uluslararası Pirinç Araştırma Enstitüsü, Asya ve Afrika'daki çeltik üreticilerinin üretimini ve geçim kaynaklarını iyileştirmeye yönelik çalışmalara öncülük ediyor. Araştırma Enstitüsü, provitamin A, demir ve çinko gibi zenginleştirilmiş mikro besin içeriğine sahip, biyolojik olarak güçlendirilmiş çeltik çeşitleri geliştiriyor ve ayrıca daha düşük glisemik indeksi ve antioksidan özelliklere sahip çeltik çeşitlerini belirliyor. Ağır metal kirliliği riskini azaltarak çeltiğin kalitesi arttırılıyor ve daha besleyici seçeneklere erişimi genişleten çeşitlendirilmiş çeltik yetiştirme sistemlerini teşvik etmek için ortaklarıyla birlikte çalışıyor. Aynı zamanda piyasa değeri zincirlerini daha verimli hale getirecek seçenekler araştırılarak gıdanın genel maliyetini düşürmeye ve erişilebilirliği arttırmaya yardımcı oluyor. Peki Uluslararası Pirinç Araştırma Enstitüsü ve ortaklarının altın pirinç geliştirdiğini biliyor muydunuz? Uluslararası Tropikal Tarım Enstitüsü 7. sıraya kendisi gibi iddialı bir giriş yapıyor. Enstitü, 1967'den bu yana geçim koşullarını iyileştirmek, gıda ve beslenme güvenliğini geliştirmek, istihdamı arttırmak ve doğal kaynak bütünlüğünü korumak için uluslararası ve ulusal ortaklarla birlikte çalışıyor.
Bu kurum, Afrika'nın bitki ve hayvan genetik kaynaklarını gelecek nesiller için koruma konusunda uzun vadeli bir taahhütte bulunuyor. Biyoçeşitliliğin gıda ve tarıma katkıda bulunan bileşeni olan tarımsal biyoçeşitlilik yelpazesi, bilim insanlarının araştırmalarına devam etmelerine ve üreticilerin gıda üretmeye devam etmelerine olanak tanıyor. Uluslararası Tropikal Tarım Enstitüsü'nde doğal ortamların içinde veya dışında hem mahsul hem de mahsul dışı ürünlerden oluşan geniş koleksiyonlar tutuluyor. Listemizde sona yaklaşırken 8. sırada Dünya Sebze Merkezi bulunuyor. Merkezde gelişmekte olan ülkelerdeki insanlar için sebze üretimini ve besin değerini arttırmaya yönelik çalışmalar yapılıyor. Dünya Sebze Merkezi Gen Bankası, tüm insanlığın mevcut ve gelecekteki kullanımı için geniş bir kamuya açık genetik materyal koleksiyonunu muhafaza ediyor. Bununla kalmıyor, germplazm erişimleri ve gelişmiş yetiştirme yöntemlerinin tohum örneklerini dünya çapında dağıtıyor. Merkez, her yıl dünya çapındaki araştırmacılara yaklaşık 10.000 tohum örneği gönderiyor. 155 ülkeden 133 cins ve 330 türün genetik materyalini kapsayan 65.152 katılımla Dünya Sebze Merkezi Gen Bankası, dünya çapında önemli sebzelerin yanı sıra 10.000'den fazla geleneksel sebze katılımını da içeriyor. Güzel bir bilgi daha. Geçtiğimiz 40 yılda yaptıkları çalışmalar, özellikle gelişmekte olan ülkelerde etkili olan yüzlerce yeni sebze çeşidinin ortaya çıkmasına yol açmış. Bir bilim merkezinden de bu beklenirdi. 9. sırada ise kurak bölgelerin kurtarıcısı Uluslararası Kurak Alanlarda Tarımsal Araştırma Merkezi, bir diğer ismiyle ICARDA yer alıyor. ICARDA, özellikle Batı Asya ve Kuzey Afrika'da kuru ve marjinal bölgelerde geçim kaynaklarının iyileştirilmesine yönelik tarımsal araştırmalara odaklanmasıyla biliniyor. Yoğunlaşan iklim değişikliği, arazi bozulması, hızlı nüfus artışı ve azalan doğal kaynaklar karşısında ICARDA, Afrika, Orta Doğu, Güney Avrupa'nın kurak bölgelerinde yaşayan üreticilerinin dayanıklılığını güçlendirmek için kritik zorluklara değiniyor. 3 araştırma alanı aracılığıyla bilimsel bilgiyi geliştiriyor, uygulamaları şekillendiriyor ve politikaya bilgi sağlıyor. Arpa, mercimek ve bakla mahsullerinin geliştirilmesi konusunda küresel bir yetkiye sahip ve tarımda su kullanım verimliliğinin iyileştirilmesi gibi hizmetler veriyor. Ve 10. sıradaki Uluslararası Mısır ve Buğday Enstitüsü ile listemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Buğday ve mısırın ileri özelliklerini geliştirerek verimliliği arttırmaya yönelik faaliyetlerde bulunan, kar amacı gütmeyen Meksika merkezli araştırma ve eğitim enstitüsü olarak tanımlanabiliyor. Fakat bu enstitü adında belirtilen mısır ve buğdayın yanında tirtikale, sorgum, darı ve ilgili mahsuller gibi temel tahılların miktarını, kalitesini ve güvenilirliğini uygulamalı tarım bilimi yoluyla geliştirmekte görev alıyor. Büyük ölçekli projelerde çok disiplinli ekipler halinde ve ortak kuruluşlarla birlikte çalışarak zorlukları daha iyi anlıyor ve daha etkili çözümler geliştirebiliyor. Hatta Türkiye Tarım ve Orman Bakanlığı Genel Müdürlüğü ve Uluslararası Mısır ve Buğday Geliştirme Merkezi arasında 20 Ocak 2023 tarihinde proje teklifleri değerlendirme toplantısı yapıldığı da biliniyor. Şüphesiz günümüzde tarımın, dolayısıyla da insanlığın kurtuluşu bilimden geçiyor. Listede adı geçmese bile tarımı bir adım daha öne taşımak ve sürdürülebilir kılmak için çalışan tüm enstitüler çok değerli. Dünyamızın geleceği için emek veren herkes bir teşekkür hak ediyor. Bu içeriğimiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, başka neleriniz var diye merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zile tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tarlasera'da kalın.